Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber birlikte sihirli cipsimizi deniyoruz. Biz önce birazcık kızarttık ama şimdi size göstereceğiz. İlk önce yağımızı koyuyoruz ve ısıtıyoruz. Sonradan ısındığını anlamak için bir tane atıyoruz. Attıktan eğer yağınız kızardıysa tuzu atın, sonra sihirli cipsi atın. Mesela ben bir tane deneyeceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi biraz sonra tadını deneyeceğiz. Bence ben tadını çok merak ettim. Acaba nasıl? Çok güzel gözüküyor.
Niye büyümedi?
<laughs> Büyür büyür anne.
Büyümedi, öyle kaldı o.
Evet, nedense. Ya biraz ha yan.
Neyse, tamam.
Neyse, şimdi deniyoruz. Evet, şimdi tadını deniyorum ve cidden de e, hani olur ya cipsler, onun gibi sert. Doğrusu tadı aynı mısır gibi ve değişik bir tat daha geliyor. Çok güzel, sizin denemenizi e, tavsiye ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.